Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte daha önce videosunu çekmiş olduğum bir şirketten bahsetmek istiyorum. Bugün bu şirket tavana yakın seviyelerde ve zirvelerini artık geçmiş durumda. Ve ben açıkçası güzel seviyelere de gidebileceğini düşünüyorum. Bugün hem biraz bu hisse üzerinden konuşacağız hem de hangi fiyatlara gidebilir bunların hesaplamasını yapacağız. Şimdi öncelikle e, bu şirketin son bilançosuna bakmak istiyorum. Şirketimizin adı bu arada gördüğünüz üzere Koleksiyon Mobilya. Yani ben hiçbir zaman şirketin adını böyle gizlemiyorum. Direkt en başta söylüyorum. Şimdi satışlara baktığımız zaman bakın satışların iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinden itibaren düzenli bir şekilde arttığını görüyoruz. Yani bu oldukça önemli bir detay. Ya bu neden artıyor aslında? Ondan da biraz bahsedeyim. E, koleksiyon Mobilya rakiplerine nazaran daha pahalı ürün satan bir firma. Yani şu anki e, Türkiye'deki pazara baktığımız zaman da aslında zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olduğunu görüyoruz. Bunu ben grubumdan da, grubumda da bahsetmiştim. Yani aslında Koleksiyon Mobilya'nın yaptığı iş itibariyle rakiplerine göre çok daha pahalı ürün sattığını görüyoruz. Ya bu kesinlikle şu anlamda değil, yani aynı kalitede ama pahalı anlamda değil. Sadece burada pahalı olduğundan bahsediyorum. Onu söylemeye çalışıyorum ve e, burada zengin daha da zengin olduğu için lüks tüketimin yaygınlaştığını da görüyoruz. Yani lüks tüketim yaygınlaşmasaydı Koleksiyon Mobilya'nın bu bilançoları da bu kadar fırlamazdı. Yani e, normal bir minder bakıyorsunuz mesela Koleksiyon Mobilya'da bir minder beş yüz lira civarında bir şey. Yani o, o alt üstü bir tane koltuğun üzerine minder koyacaksınız. Normal Ikea'dan baksanız, yani marka veriyorum ama yani baksanız e, seksen yüz liraya da aynı minderi belki de bulabileceksiniz. Aynı rahatlık olur mu bilmiyorum ama sadece fiyatları kıyaslama açısından bunu söylüyorum. Yani Koleksiyon Mobilya kısacası lüks tüketim ürünleri satan bir firma ve zenginin daha zengin olduğu bir durumda e, burada Koleksiyon Mobilya gibi lüks tüketime dayalı satış yapan firmalarda da ciro patlamaları görmemiz oldukça doğal ve nitekim baktığımız zaman da bakın satışların beş çeyrekten itibaren sürekli olarak arttığını görüyoruz. F A V Ö'ye baktığımız zaman F A V Ö'de de yine aynı şey var. Sürekli olarak arttığını görüyoruz. Net kâra baktığımız zaman net kârda bakın aynı şey yok. Ama burada asıl olan nedir? F A V Ö'dür. Yani şirketin esas işlerinden elde ettiği kârdır ve F A V Ö K zaten çok güzel bir şekilde artmış. E, net kârın detaylarına da bakacağız. Mesela net kâr da aslında sürekli olarak artmış. E, iki bin yirmi ikinin sonunda ciddi bir net kâr patlaması olmuş. Son çeyrekte bir miktar, yani çeyreklik bazlı baktığımız zaman düşüşler mevcut. Çarpanlara baktığımız zamansa F K'mız on iki seksen dört. Tabi buna sektörel olarak da bakacağız birazdan. F D F A V Ö K olarak sekiz seksen dokuz, P D D D olarak iki altmış dokuz, P E G rasyosu sıfır nokta sıfır sıfır. Yani bu Oldukça düşük demek. Oldukça güzel yani. Net borç bölü FAVÖK'te sıfır nokta elli bir, yani borçluluk anlamında da şirketin bir sıkıntısı bulunmuyor. Fiili dolaşım oranı yüzde yirmi beş. Bu da bence oldukça makul seviyelerde. Piyasa değerimizde iki milyar civarında, yine çok küçük bir şirket olduğunu da buradan söyleyebiliriz. Şimdi burada marjlara bakmak istiyorum ki bence oldukça önemli olan kısım da bu. Şirketin bakın rekabet gücünü, sektörel bazı rekabet gücünü gösteren en önemli detay FAVÖK marjıdır, brüt kar marjıdır. Brüt kar marjına baktığımız zaman beş çeyrekten beri sürekli olarak arttığını görüyoruz. Yani bakın iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde burada yüzde kırk beş olan brüt kar marjının şu an itibariyle yüzde altmış altıya çıktığını görüyoruz. FAVÖK marjına baktığımız zaman yüzde on beş olan FAVÖK marjının şu an itibariyle kırk bire geldiğini görüyoruz. Yani FAVÖK marjında da yine çok ciddi bir artış var. Net kar marjı ne yazık ki aynı şeyi bize söylemiyor. Ama net kar marjında, e, değil de FAVÖK marjı üzerine bakmak çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Çünkü bakın her zaman söylüyoruz. Esas işleri eğer düzgünse bir şekilde net kar da yoluna girecektir. Çok büyük bir borç altında değilse. Net borç bölü FAVÖK çarpanına baktığımız zamansa zaten bunun gayet makul seviyelerde olduğunu da görüyoruz. Bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Cari oran anlamında bakın son çeyrekte çok ciddi bir patlama var. <clears throat> Devam edelim yani, e, burada bakmaya. Kaldıraç oranında çok önemli bir ciddi bir değişim yok. yüzde kırk altı civarından yüzde kırk dörde düşmüş. Yani çok ciddi bir değişim yok. Zaten uygun, e, oran seviyelerindeymiş. Öz kaynak karlılığında bakın bu, bu da çok önemli. Yani burada yüzde, e, yani negatif öz kaynaklardan, negatif öz kaynak karlılığından daha doğrusu burada yüzde yirmi dörtlere de kendini taşımayı başarmış. Yani koleksiyon mobilyanın son çeyrek bilançosu oldukça güzeldi zaten. Yani beş çeyrekten beri düzenli olarak, e, bilançoları sürekli olarak üstüne koyduğunu görüyoruz ve zaten enflasyonun patladığı zaman da aslında bir nevi iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğiydi. Yani ilk, e, böyle bilançoları vurduğu zamandı iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği. E, bunlardan itibaren artması da aslında koleksiyon mobilyanın lüks tüketime dayalı satış yaptığından kaynaklı olarak bilançoların artacağını az çok öngörmek gerekiyordum. Şimdi gelelim şirketimizin, e, burada bakın net kar, net karının neden düştüğü kısmına. Hemen burada bilanço kısmını açalım. Yani bu net kar neden düşmüş? Hemen bunların incelemesini tabii ki de yapmamız gerekiyor. Burada direkt gelelim, yani burada satışlara bakalım tabii öncelikle. Ee, burada yanlış açtık tabii. Gelir tablosunu açmamız gerekiyordu. Şimdi gelir tablosuna baktığımız zaman işte satışlar zaten artmıştı. Bunları direkt geçiyorum. Bakın iki yüz otuz ikiden yüz elli üç maliyetleri düştüğümüz zaman. Daha sonra faaliyet karı seksen dokuza düşmüş. Aşağı doğru indiğimiz zaman finansman geliri yine seksen dokuzlarda. Ee, <clears throat> Ondan sonra bakın on bir milyon civarında bir esas e, faaliyet dışı kar var. Bunu da düştük buradan. E, buradan e, ondan sonra bir de bakın asıl önemli olan kısım burası. Bakın yetmiş dokuz milyonluk bir sürdürülebilir faaliyet vergi öncesi karı varken yirmi yedi milyon civarında burada e, yirmi yedi milyon civarında bir vergi gideri olduğunu görüyoruz. Ya bu bir önceki çeyrek on iki milyonmuş mesela. Yani on iki milyon gider varmış. Bu çeyrekte yirmi yedi milyona e, çık kadar çıkmış. Şöyle grafiksel olarak baktığımız zamansa bakın vergi giderinin bu çeyrekte artık inanılmaz bir şekilde arttığını görebiliyoruz. Yani vergi gideri muhtemelen bir çeyrekliktir diye düşünüyorum. Eğer bilançolar böyle gelmeye devam ederse bu vergi gideri de olmayacağından dolayı e, buralarda net karın da zamanla arttığını göreceğiz diye düşünüyorum. Yani burada e, vergi gideri olduğu için aslında şirketin e, bu son bilançosunun çok da e, etkileyeceğini düşünmüyorum açıkçası ilerleyen zamanlarda. Peki burada <clears throat> koleksiyon mobilya için e, sadece tek hikaye işte bu zenginden, e, zengin daha fazla zengin olduğu için e, lüks tüketime dayalı alışveriş yapıyor. Bunlardan dolayı bir hikayesi var diye düşünecek olursanız tabii ki de tek hikayesi bu değil. Burada bir hikaye daha var. Hemen onu da bahsedelim. E, bu FinTables'tan bakalım. Bakın burada bir hikayede geri alımlar. Şirket e, şöyle tarihsel olarak bakacak olursak on altı Şubat'tan itibaren bakın yaklaşık üç liralardan beri sürekli olarak geri alımlarını yapmış. Yani sürekli olarak bakın on altı Şubat, on yedi Şubat, yirmi bir Şubat böyle böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Bakın burada en sonunda on iki Mayıs'ta üç lira sekiz kuruştan geri alımlarını yapmış ve bakın geri alımların adedi yedi milyonmuş, beş nokta üç milyonu almış, zaten büyük bir çoğunluğunu almış. Ayrılan fon yirmi bir milyonmuş. Onun da on altı nokta üç milyonunu almış. Yani yirmi bir milyon T L ayrılmış. yedi milyon lotta e, ayrılma taahhüdü verilmiş. Ortalama üç liradan geriye alınacak şeklinde planlanmış. Ortalama alındığı fiyatta bakın üç lira dört kuruş. Yani hemen hemen <clears throat> bunu tutturmuşlar diye düşünüyorum. Belki bu ayrılan fona e, bir miktar daha e, para koymak isteyebilirler. Yani bir miktar daha geri alım yapmak isteyebilirler. E, onu da tabii nerelerden yaparlar onu bilemiyorum. Ama şirket çok ciddi bir şekilde geri alım yapmış diye düşünüyorum. Evet, koleksiyon mobilyanın e, hikayelerinden biraz biraz bahsettik. E, gelelim bir de hangi fiyatlara gidebilir? Bunların özellikle ve özellikle sektörel bazlı bakacağız ve daha sonra da e, son bilançosu eğer devam ederse hangi fiyatlara gidebilir? Bunların hesaplamalarını yapacağız. Şimdi burada bakın rakip analizi diye bir şey var. Hemen biz buna girelim. Şimdi buraya baktığımız zaman bir aritmetik ortalama var. Bir de ağırlıklı ortalama var. Biz burada aritmetik ortalamayı kullanacağız ki bana sorarsanız <clears throat> aritmetik ortalama çok daha mantıklı. Neden diye soracak olursanız, çünkü ağırlıklı ortalamaya baktığımız zaman burada piyasa değeri yüksek olan şirketin çarpanları belirlediğini görüyoruz. Ama aritmetik ortalamada böyle bir ağırlık olmadığı için direkt şirketlere aynı değerlerden pay biçip direkt çarpanların ortalamasını alıyoruz ki bana bu daha mantıklı geliyor. Tabii siz neyi tercih edersiniz onu bilemiyorum. Şimdi burada baktığımız zaman <clears throat> Koleksiyon Mobilya'nın bakın e, F K'sı on iki nokta doksan, sektörel ortalama aritmetik olarak on nokta seksen dokuz. Bakın bu anlamda bir tık pahalı kaldığını söyleyebiliriz. Ama burada P D D D olarak baktığımız zaman üç yirmi üç ortalama, koleksiyon mobilya iki yetmiş. Burada bir miktar ucuz kalmış. F D F A V Ö K olaraksa bakın dokuz buçuk ortalama, koleksiyon mobilyanın da sekiz nokta doksan üç. Burada da yine bir tık ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Tabi sadece çarpanlarla bu iş olmuyor dediğim gibi şirketlere hikayelerde lazım. Yani direkt gidip çarpanları ucuz sektörel bazlı, o zaman gidip direkt alalım. Yani böyle bir mantık kesinlikle yok. Şirkette hikaye var mı yok mu? İşte hangi fiyatlara gidebilir? Bunların hesaplamalarını, kitaplamalarını çok iyi yapmanız gerekiyor. Ona göre yatırım yapmanız gerekiyor. Peki hangi fiyatlara gidebilir koleksiyon mobilya? Gelin sizlerle her zaman yaptığımız gibi klasik hesaplarımızdan birini koleksiyon mobilya üzerinden yapalım. Hemen buradan özet rapordan şöyle son FAVÖK'üne bakmak istiyorum şirketin. FAVÖK'e baktığımız zaman doksan beş nokta on dokuz milyonluk bir kar gelmiş. Biz buna doksan beş nokta iki diyelim, direkt düz hesap öyle alalım. Şimdi doksan beş nokta ikilik, e, FAVÖK dört çeyrekte birden sürekli olarak gelirse direkt çarpı dört yapalım. <clears throat> Bakın burada yıl sonunda yani iki bin yirmi üçün son bilançosundaki FAVÖK üç yüz seksen nokta sekiz milyon T L olacaktır. Peki bizim bunu F D FAVÖK çarpanı ile çarpmamız lazım. Hemen gelelim onu, onu da şöyle rakip analizinden, e, orada aritmetik ortalamada az önce F D FAVÖK çarpanı bakın kaçtı? dokuz nokta otuz beşti. Bu tabi sürekli olarak değişiyor yani, e, hisselerin fiyatları değiştiği için. E, şu anda güncel ortalamamız dokuz nokta otuz beş. Hemen gelelim hesap makinesiyle üç yüz seksen nokta sekiz çarpı diyelim dokuz nokta otuz beş. <clears throat> Bunun, e, bunları çarptık ve baktığımız zaman üç buçuk milyar T L'lik bir firma değeri çıktığını görüyoruz. Net borcumuz ne kadarmış? Net borcumuz da yüz yirmi beş milyon civarındaymış. Hemen hesap makinesinden net borcumuzu da düşelim. Eksi diyelim yüz yirmi beş milyon. Bakın burada bizim, e, hedef piyasa değerimiz kaç oldu? üç nokta kırk üç milyar T L olmuş oldu. Peki şirketimizin ödenmiş sermayesi ne kadar? Yaklaşık olarak dört yüz otuz bir buçuk milyon diyebiliriz. Hemen hesap makinesini tekrardan açalım. Bölü diyelim dört yüz otuz bir virgül dört. Bu işlemi yaptığımız zaman bakın burada bizim koleksiyon mobilya için hesapladığımız hedef fiyatımız yedi lira doksan altı kuruş. Yani yaklaşık olarak sekiz lira civarına bir hedef fiyat hesaplamış olduk. Şu anki fiyatımız dört yetmiş sekiz. Yani bu fiyatları ne zaman gidebilir? Bildiğiniz gibi zaten şu an ikinci çeyrekte bitmek üzere Haziran ayında. Yani altı ay içerisinde, e, böyle bir potansiyel olabilir diye düşünüyorum. Tabii bunu, e, kesin olarak böyle olacak demiyorum ama sadece bir tahmin olarak söylüyorum. Bakın dört nokta altmış dokuzluk bir fiyat var. E, yedi nokta doksan altı bölü diyelim dört nokta altmış dokuz yaptığımız zaman <clears throat> Bakın altı ay içerisinde yüzde yetmiş civarında bir potansiyel e, barındırdığını söyleyebiliriz. Ama bakın burada şartımız ne? Bakın bu çok önemli. E, şartımız ne? Bu bilançoların sürdürülebilir olması. Yani FAVÖK ortalama yine doksan beş milyon civarında gelirse işte o zaman işte o zaman e, koleksiyon mobilyada güzel e, fiyatlanmalar görebiliriz. Ama tabii bilançolarda düşmeler olursa, işte FAVÖK kırklara falan düşerse işte o zaman diyeceğiz ki yani bu fiyatlara gidemez. Ne yazık ki bunlara gidemez. E, bu lütfen çok iyi anlaşılması e, gereken bir detay. Yani burada aynı bilançolar sürdürülebilir olmazsa daha sonra gelip de bana şunu demeyin. İşte hocam siz şunu önerdiniz. İşte şu fiyata gidecek dediniz ama gitmedi, işte siz kandırıyorsunuz insanları. İşte böyle yaptığınız zaman ya ben de gerçekten YouTube'dan soğuyorum yani bazen e, illallah ettiğim oluyor. Yorumları da siliyorum zaten. Ben kesinlikle e, böyle eleştirel e, yorumlara karşı değilim ama yani düzgün eleştiriler olduğu zaman e, ben de her zaman düzgün bir şekilde yanıt vermeye e, çalışıyorum. Ama direkt böyle sert bir dille, suçlayıcı dille eleştiri olduğu zaman da işte o zaman e, bunları direkt kabul etmiyorum e, ve zaten yorumları da direkt siliyorum. Bunları tekrardan söyleyelim. Burada dediğimiz gibi sekiz lira civarlarına doğru bir hedef fiyat hesaplamış olduk. Peki grafiksel olarak durum nasıl? Koleksiyon Mobilya'da ona bakalım. Şimdi burada TradingView'de ben ufak bir çalışma yaptım. Şimdi çalışmaya baktığımız zaman dört lira kırk üç kuruşta bir zirve var. Bu zirvenin bugün itibariyle aşıldığını görüyoruz. Tabii daha gün kapanmadı ama muhtemelen üzerinde kapatacaktır. Eğer bakın bu videoyu izliyorsanız ve dört kırk üçün üzerinde günlük kapanış olur da gelmezse işte o zaman e, şu an alım yapmak mantıklı olmayabilir. Bakın bunu videonun sonunda da söylüyorum. Yani siz de mutlaka dört kırk üç üzerinde bir günlük kapanış bekleyin. Ya da bakın üç elli altılara düşmesini ya da şirketin geri alımlarına devam etmesini bekleyin. Bunlar olmadığı zaman e, geri alım yapmak mantıklı değil diye de eklemek istiyorum. Şimdi baktığımız zaman logaritmik grafik üzerinde çalışıyorum bu arada. Bakın dört kırk üçü geçtiği zaman burada bizim evet, bildiğiniz gibi şurada bir çanak var e, ve bu çanağı da bugün itibariyle kırdığını görüyoruz. Ve burada çanak hedefi olarak da yedi lira doksan kuruş olarak gözüküyor. E biz zaten kaç hesaplamıştık? Neredeyse sekiz lira civarlarında bir hesap yapmıştık. Bakın yedi nokta doksan altı hatta e, yedi doksan burada Fibonacci hedefi. Yani hemen hemen bu fiyatlara gitmesinde ben bir sakınca görmüyorum. Yani hem teknik olarak gayet mantıklı bir hedef fiyat hem de temel olarak da gayet mantıklı bir hedef fiyat. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve aşağıdaki açıklama kısmından Telegram grubumuza katılmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.